Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam seyyidena evveline vel ahirine ya Nebiyallah. Canlar, bu hafta da bizleri gönüllerde ve görüntülerde buluşturan Allah Azze ve Celle sonsuz hamdü senalar olsun. Allah'ın selamı cümle peygamberlerin, cümle inananların ve cümle müminlerin üzerine olsun. Peygamberler ile olan yürüyüşümüz devam etmekte. Allah onlardan ayrı bir yaşam yaşamayı bizlere nasip etmesin. Çünkü onlardan ayrı olmak, onların hayatlarından ayrı olmak şüphesiz ki kişinin helakıdır. Dostlarım, geçen hafta Eyüp Aleyhisselam'ı hayatını tamamen bitirdik. Bu hafta da Zülkifil peygamberin hayatını inşallah hep beraber dinleyeceğiz. Zülkifil Aleyhisselam hakkında dostlarım, ayet-i kerimede sadece Kur'an-ı Azimuşşan'da Allah Azze ve Celle iki yerde bahsetmekte. Onun dışında da mübarekin hayatı hakkında pek detaylı, teferruatlı bilgi yok. Bulabildiğimiz kadarını inşallah sizlerle paylaşacağız bu akşam. Zülkifil Aleyhisselam dostlarım, şehrimizde biliyorsunuz Diyarbakır'da, Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde meftun bir peygamber. Yani tabiri caizse aynı zamanda da hemşehrimiz olan bir peygamber. Allah Azze ve Celle şefaatlerine nail olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Sad suresinin 48. ayet-i kerimesinde Allah Azze ve Celle Efendimiz'e hitaben: Ey Muhammed, İsmail'i, Elyasa'yı, Zülkifil'i de an. Enbiya suresinde ise İsmail'i, İdris'i ve Zülkifil'i de hatırla diye Allah Azze ve Celle ismini zikrediyor, telaffuz ediyor. Zülkifil Aleyhisselam. Ayete binaen inşallah bizler de bu gece mübareği bol bol anacağız. Dostlarım, Zülkifil Aleyhisselam Eyüp Aleyhisselam'ın torunlarından. Bazı rivayetlerde Eyüp Aleyhisselam'ın oğullarından biri olduğu söyleniyor. Ama en kuvvetli rivayet ise Eyüp Aleyhisselam'ın torunlarından olduğu da en kuvvetli rivayettir. Eyüp Aleyhisselam Bişir isminden olan oğlunun evlatlarındandır Zülkifil Aleyhisselam. Allah Azze ve Celle kendisine peygamberlik verdiği zaman ümmetine tebliğe çıktı ve ümmetinin birçoğu, yani yaşadığı şehirdeki halk Zülkifil Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul ettiler ve tevhid dinine girdiler. Dostlarım, peygamberler yani peygamber bir tane gelmezdi. Dönem dönem 10, 20, 25, 30 peygamber de aynı anda yeryüzünde olurdu.
Yani Zülkifl aleyhisselam cihan şumul bir peygamber değildi. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam gibi sadece kendi beldelerinden mesul idiler. Allah Azze ve Celle onları bir bölgeye peygamber olarak göndermişti. Zülkifl aleyhisselamı da Allah ve alem yani bu Diyarbakır bölgemize Allah-u Teala Hazretleri peygamber olarak göndermişti. Zülkifl aleyhisselam ümmetine tebliğ ettiği zaman tevhid dinini ümmeti kabul ettiler. Tevhid dinini hepsi kabul etti. Allah Azze ve Celle ümmetine cihad etmesini emredince Zülkifl Aleyhisselam'ın ümmeti Zülkifl Aleyhisselam'a dediler ki ey Zülkifl, bizler dediler uzun yaşamayı seviyoruz, ölmeyi sevmiyoruz. Ama şüphesiz ki bunun yanında Allah'a ve peygamberine asi olmayı da sevmiyoruz. Biz sizin için, senin ve Rabbin için cihada gideriz ama sen de Rabbinden ricada bulun ki ömrümüzü uzun etsin. Biz istediğimiz zaman canlarımızı alsın. Bu isteği ve talebi duyan Zülkifl Aleyhisselam başını önüne eğdi. Ellerini açtı. Ya Rabbi dedi, bana peygamberlik vazifemi tebliğ etmemi emrettin, emrini yerine getirdim. Benden cihadı istedin, cihadı emrettin. Ya Rabbi benim kendimden başkasına gücüm yetmiyor. Allah Azze ve Celle ümmetini de şikayet etmiyor. Çünkü peygamberler için ümmetlerinin helak olması çok acı bir şey dostlarım. Her ne kadar bazı peygamberler dua da etmiş olsa da bu çok acı bir şey. Onlar dua ettikten sonra ümmetleri helak olmasına rağmen ciğerleri yanıyordu. Çünkü peygamberlerin ümmetlerine olan şefkatleri babalarının, bir babanın evladına olan şefkatinden daha üstündür. Zülkifl Aleyhisselam ümmetini de şikayet edemiyor. Ellerini açtı. Ya Rabbi dedi, bana verdiğin bu vazifede kendimden başkasına gücüm yetmiyor ya Rabbi. Allah Azze ve Celle ey Zülkifl dedi, sen ümmetine benim onların hakkında verdiğim kararın en hayırlı karar olduğunu öğretmedin mi? Zülkifl Aleyhisselam boynunu büktü. Ya Rabbi dedi, benim hiçbirine gücüm yetmiyor. Ancak ve ancak kendime gücüm yetiyor deyince Allah Azze ve Celle yeni bir emir verdi. Ey Zülkifl, ümmetine de ki benim onların hakkında seçtiğim, onların kendi hakkında seçtiğinden daha hayırlıdır. Ve dostlarım Zülkifl Aleyhisselam bu haberi götürünce ümmeti kabul etti. Ve onların eceli geldiği zaman artık hayata gözlerini yumdular. Yani Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu kadere Zülkifl Aleyhisselam'ın ümmeti razı oldu. Dostlarım Zülkifl Aleyhisselam Diyarbakır'ımızın Eğil ilçesinde meftun. 1995 yılında, yani mübarekin farklı bir mucizesi de var yeryüzünde. Naaşı görülen tek peygamberdir.
Yeryüzünde hiçbir peygamberin kabri açılmamıştır, naaşı görülmemiştir. Ama Zülkifil peygamberin ise 1995 yılında Eğil ilçemize bir baraj yapılacak. Zülkifil aleyhisselam ile Elyasa peygamberin kabirleri o barajın yapacağı alanın içerisinde dostlarım. Kabirlerin oradan çıkması gerekiyor. Zamanın müftüsü, zamanın kaymakamı ve o ilçenin müftüsü 9 kişilik bir heyet oluşturdular dostlarım. O beldeye gittiler. Zülkifil aleyhisselam ile Elyasa peygamberin kabrinin olduğu yere indiler. Ve hep 9'u birden 3 tane de işçi yanlarına alarak o kabirleri açtılar dostlarım. Ömer Kalkan adında bir hoca bizzat kendisi anlatıyor ve yeminli anlatıyor. Ben diyor bizzat elimle dokundum, gözümle gördüm. Diyor biz 9 kişilik bir heyettik, 3 tane de işçi yanımızda vardı. Kabirlerini kazdık. Zülkifil aleyhisselamın kabrini açtık. Mübarekin diyor saçlarını gördüm. Kefeni diyor sanki bir saat önce defnedilmiş gibiydi. Elimle dokunup mübarek naaşını kaldırmak istedim. Hayretler içerisine düştüm. Gördüm ki sanki yarım saat önce vefat etmiş gibi vücudu hala taze, eti hala taptazeydi. Dostlarım dedik ya yeryüzünde hiçbir peygamberin kabri açılmamış, naaşı görülmemiştir. Evet biliyoruz hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki toprak peygamberlerin cesedini yiyemez. Hatta bir gün ashab ile beraber Allah Resulü sohbetteyken Efendimiz buyuruyor ki ben kabrimdeyken bana selam kim selam verirse aynen şimdi aldığım gibi selamını alırım. Sahabe ya Resulallah sizin cesediniz çürümüş olmayacak mı? Toprak olmayacak mı? Onlar henüz daha müjdeyi almamış ashab. Allah Resulü Allah Azze ve Celle toprağa peygamberin cesedini haram kılmıştır. Elbette ki hadis-i şeriften biliyoruz. Peygamberin cesedini, o mübarek naaşı şeriflerini toprak yemez. Ama tabi bunu birebir duymak, hele birebir görmek insana farklı bir heyecan, farklı bir muhabbet katmakta. Ve dostlarım o mübarek peygamberin yani Zülkifil aleyhisselamın naaşını aldılar. Daha yüksek bir yere götürdüler. Şu an Eğil ilçemizde videomuzu izleyen kardeşlerimize de bu bölgelere gelip o mübarek kabirleri ziyaret etmelerini tavsiye ederiz. Muazzam feyizler ve muazzam bereketler katar insanın maneviyatına. Üstadımız Avni Avnullah Özmansur Hazretleri hayattayken yılda bir defa muhakkak ziyaretine giderdik.
Kendileri teşrif ederlerdi şehrimize, Diyarbakır'ımıza. Şehrin tam girişindedir o ilçemiz. Daha şehre girmeden muhakkak o peygamberleri ziyarete giderdik hep beraber. Dostlarım dedik ya, yeryüzünde hiçbir peygamberin kabri açılmamıştır. Yani Allah Azze ve Celle elbette ki toprağa haram kıldığı o peygamberin mübarek naşi şerifini insanlara da görmemeleri için gerekli, nasıl diyelim, manevi tedbirleri almıştır elbette ki. Yani iki defa teşebbüs edilmiş buna. Peygamberlerin naaşını görmeye iki defa teşebbüs edilmiş. Bizim bildiğimiz Zülkifil Aleyhisselam'ınkini saymıyorum. Orada bir durum ortadaydı. Mübarek naaşlarının yüksek bir yere kaldırılması gerekiyordu. Allah Azze ve Celle de murad etti. Yani bu bölgede bunun bilinilmesini murad etti. Çünkü çok acılı bir bölge Diyarbakır'ımız. Demek ki bu bir lütuftu. Allah Azze ve Celle'nin bir lütfu. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri bir gün talebesiyle Diyarbakır'a gelirken şehre girmeden böyle tepelerde bir yerde ayakkabısını çıkarıyor. Yanındaki talebeleri, sultanım ne yapıyorsunuz? Ayağınız kanar deyince Mevlana Halid Hazretleri, evladım basacak bir yer yok ki. Meleklerden, peygamberlerden, sahabelerden, şehit şühedadan basacak bir yer yok ki. Ben ayakkabılarımla, çarığımla nasıl basayım bu topraklara? Yani beldemize 1000'e yakın sahabe var. 1000'e yakın. Peygamber var. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın oğlu Ogeday Hazretleri de burada. Yani Rabbi Teala Hazretlerinin herhalde bir lütfu idi o kabrin açılması, o naaşın orada tescillenmesi. Yahudiler aynı zamanda Zülkifil Aleyhisselam'ı sahiplenirler dostlarım. Ceset, mübarek naaş-ı şerifleri bizdedir diye, bizim memleketlerimizdedir diye sahiplenirler. Demek Allah Azze ve Celle bir lütuf olsun diye Zülkifil Aleyhisselam'ın kabrini açtırdı ve delil olarak da o Ömer Kalkan Hoca Efendi'ye de söylettirdi bunu. Dedik ya iki defa peygamberlerin kabrine teşebbüste bulunulmuş. İkisini de maalesef Yahudiler yapmış dostlarım. Bu Yahudiler öyle bir kavimdir ki en çok nimet onlara gelir. En çok delil onlara gelir. En çok peygamber onlara gelir. Ama en az iman eden onlardır. Her şeyi birebir görmek isterler. Her şeyi birebir görmek isterler. Musa Aleyhisselam'dan kaçış istediler. Allah Azze ve Celle denizleri yardı onlar için.
Acıktık dediler. Allah Azze ve Celle onlara kudret helvası gönderdi, bıldırcın eti gönderdi. Birebir gördüler. Gökyüzünden kendilerine doğru yağan bıldırcın etini gözleriyle müşahede ettiler. Ama maalesef yine iman etmediler. İsa Aleyhisselam'dan sofra istediler. Yine iman etmediler. Yani onlara ne yapılırsa yapılsın en açık şekliyle, berrak bir şekilde görmek isterler. Ama en nihayetinde de yine iman etmezler. İşte peygamberlerin naaşına da iki defa operasyon çektiler dostlarım. Biri Musa Aleyhisselam'ın naaşı şerifi, diğeri ise Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek naaşı şeriflerine teşebbüste bulundular. Ama Allah Azze ve Celle her iki defa da onların burnunu yerden sürttü dostlarım. Onlar Musa Aleyhisselam'ın kabri şerifine, yani Kudüs bölgemizde olduğu söyleniyor Musa Aleyhisselam'ın kabri şerifleri. Orada bir şenlik yaptılar dostlarım. Maalesef yani devlet olarak kabul etmiyoruz ama İsrail adında kurulmuş bir topluluk artık oraları tamamen ele geçirmiş. Bir şenlik düzenlediler ve insanlar bu şenlikle meşgul olurken onlar sessizce Musa Aleyhisselam'ın kabrinin olduğu yere gidip orayı kazıp o mübarek naaşı şerifini görmek istediler. Ama tam kabre yaklaştıkları zaman, son tabaka kaldığı zaman onlar isteyerek veyahut da istemeyerek o kazmanın yere inmediğini gördüler. Kaldırırken bir problem yok ama yere indirirken kazma kas katı kalıyor, kolları taş kesiliyor adeta. Allah Azze ve Celle onlara nasip etmiyordu bunu ve kendileri de hemen anladılar bunun manevi bir işaret olduğunu, bıraktılar dostlarım. Musa Aleyhisselam'ın kabrini açmaktan vazgeçtiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifine kasıtlarına gelince Medine'de dostlarım 3 tane kendilerini alim, abid tanıtan 3 tane zat Medine'ye yerleştiler. Dualar ederler, herkese iyilik ederler, güzel söz söylerler. Bizden çaldıkları değerleri velhasılı kelam çok ama çok iyi sergilerler. Medine halkı da bunları gayet sevmiş. Onların hayır duasını almak için adeta sıraya girmiş ve onlara değer veriyorlardı. En nihayetinde Medine'nin valisi, bu yaşadığımız yüzyılda gerçekleşen bir olay olsa gerek Allahu alem. Medine'nin valisi dostlarım bir gece rüya görür. Rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey validir, siz uyuyor musunuz?
Ve o kişilerin suretini göstererek o valiye çabuk derhal bunları bul ve naşıma dokunmalarına müsaade etme diye de ikazda bulunur. Vali uyanır kan ter içerisinde. Hemen askerlere emreder. Hemendir şehirde ne kadar insan varsa toplayıp huzuruma getirin. Hepsinin suretlerini göreceğim. Tabi o zamanlar böyle ressam falan da çok fazla yok ki robot resmini çizsin herhalde. Şehirde ne kadar insan varsa valinin huzuruna çıkardılar. Vali hepsine tek tek baktı. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği surette ki kişiler yok idi. Fesubhanallah. Bir ertesi gece dostlarım tekrar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasına gelir ve ey validir, sana verdiğim emri niye yerine getirmiyorsun? Şu surettekilerini bul diye valiye emreder. Ama öyle ki vali tekrar askerlere emreder. Hatta bu defa celallenir. Öylesine fırça atar ki şehri adeta ayağa kaldırırlar. Valinin karşısına kimi çıkarsalar yok. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği suretteki 3 kişi yok. En nihayetinde vali 3. gece telaş içerisinde, korku içerisinde gözlerini kapatacak, korkuyor. Uyumaya korkuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelir de ikazda bulunursa, celallenirse ne yaparım diye vali korkuyor. Ve dostlarım vali uykuya dalınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu defa çok celalli bir şekilde, çok celalli bir şekilde valiyi ikaz etti. Ey vali dedi, naşıma dokunulmak üzere kalk ve vazifeni yap. Deyince bu defa vali şehirde ne kadar bürokrasi varsa hepsini hizaya getirdi, hepsini karşısında topladı. Bana dedi şehirde getirmediğiniz kişiler var. Bana huzuruma çıkarmadığınız kişiler var şehirde dedi. Ve o askerlerden biri, karşısına dizdiği askerlerinden biri, Efendimiz dedi sizin karşınıza çıkarmadığımız sadece 3 tane abid insan var. Onlar o kadar abid ve takva ki onların zikrini bölmekten Allah'a sığınırız. Vali 3 rakamını duyunca hemen Nevri döndü. Ben size dedi emretmiyor muyum kaç gündür? Niye huzuruma çıkarmıyorsunuz? Çabuk dedi, kim olursa olsun gidin getirin. Hemen o üç kişi getirdiler. Vali bunların suretini görünce Efendimizin rüyasında kendisine gösterdiği kişiler olduğunu gördü. Hemen dedi bunların o kaldığı yeri bir inceleyin. Dostlarım çadırlarına gittiklerine gördüler ki o kişiler sessizlik ortalığa hakim olunca oldukları çadırdan yerin dibine kazı yapmışlar. Ta ki Efendimizin mübarek naaşının olduğu Mescid-i Nebevi'nin olduğu yere kadar kazmışlar. Az bir şey kalmış. Birkaç arşın kalmış ki Efendimizin mübarek naaşına yetişecekler. Ne yapacaklar peki Efendimizin mübarek naaşına? Beynini dostlarım, Efendimizin beynini çıkarıp incelemek için bu operasyona başlamışlar. Ve onlar da Yahudi. Onlar da Yahudi. Hemen dostlarım Efendimizin kabrinin etrafına güçlü metaller dökülerek, eritilip dökülerek kapatıldı. Ve inşallah Rahman şimdi istenilse de erişilemeyecek kadar sağlamlaştırılmıştır. Yani Allah Azze ve Celle bölgemize Zülkifil Aleyhisselam'ın naaşını göstererek adeta bize şeref vermiştir. Adeta bize böyle lütuflar yağdırmıştır. Dostlarım, bir beldede eğer salih bir zat, eğer bir sahabe, eğer bir peygamber varsa bu o bölge için, o belde için elbette ki bir lütuftur. Çünkü inşallah Rahman onlar şefaat etmeyi kendilerine farz ve vazife görürler. İnşallah biz de onların şefaatinden faydalanacağız ve bize şefaat edecekler. Ve dostlarım Zülkifil aleyhisselam ümmetine tebliğini yapar ve en nihayetinde inna lillahi ve inne ileyhi raciun hayata gözlerini yumar, beldemizde de meftundur. Allah Azze ve Celle şefaatlerine bizleri nail eylesin. Rabbim onlarla beraber haşrolunabilmeyi bizlere nasip eylesin. Dostlarım, haftaya çok muazzam bir peygamberle yolculuğumuza devam edeceğiz. Onun hakkında şöyle bir lakabı var. Peygamberlerin hatibi diye bir lakabı var. Ve bir yönüyle de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme benziyor. Elbette ki Efendimizin meslektaşıdır. Kendileri de bir peygamberdir. Ama Efendimiz buyuruyor ya, ben kızlar babasıyım. İşte haftaya anlatacağımız peygamber de kızlar babası ve kendisine de peygamberler hatibi denmekte. Çünkü çok güzel konuşurdu.
Tane tane anlatırdı. İki özelliğini verdik size. Hele sizler de biraz bir merak edin. Haftaya hangi peygamberden bahsedeceğiz? Biraz da arayış içine girin. O peygamberlerin hatibi olan ve kızlar babası olan peygamber kimmiş diye. Rabbim gecenizi, gecemizi mübarek eylesin. Allah Azze ve Celle hep beraber peygamberlerin hayatından nasihatler çıkarabilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Fatiha. Ma'as salavat.